Çok ürkek hayvanlar, evet. Yani şöyle ki en ufak bir sesten, en ufak bir şeyden, hatta şöyle deriz biz burada. Bir tane taşın yerini değiştirsek bir gün sonra belki gelmezler. Biz özellikle yakalama yapacağımız zaman, nakil çalışmalarında e, veyahut da fotoğraf çekimi yapılacağı zaman e, çok zor oluyor. Nakil çalışmaları da zor oluyor. Hani biz işin tabii ki objektif yönünü görüyoruz. Hani yakalama yakalanıyor ve salınıyor gibi ama o yakalama çalışmaları belki bir tane alageyiği yakalamak için bizim bir hafta, on gün uğraştığımız zamanlar oluyor. Veya birkaç alageyik çekebilmek için, fotoğrafını, videosunu çekebilmek için gelip boş döndüğümüz çok günler oluyor. üç gün, beş gün, bir hafta çok ciddi bir sabır gerektiriyor. Hiçbir şekilde parfüm, kolonya tarzı şeyler, sigara dumanı gibi etkenler istemiyoruz, maruz bırakmıyoruz. Çünkü en ufak bir şeyde ya, ya dışarıdan yabancı bir insanın gelmesi bile, onun kokusunun gelmesi bile, arabaları kaldırıyoruz, yabancı bir insanın gelmesi bile çok etken oluyor. Bu sebepten dolayı bunların hepsini eleme